Herkese merhaba. Bugün tavşanımızın ikinci bölümünde kulak ve kollarını öreceğiz. Kafasını bir önceki videoda örmüştük. Bu videomuzda da kulaklarını ve kollarını yapacağız. Ben şöyle birer tanesini örmüştüm. Bir kolunu, bir tanesini de kulağını. Şimdi bunların ikincilerini yapacağız. Vakit kaybetmeden isterseniz başlayalım. Şimdi ilk önce isterseniz kulağımızdan başlayalım. Sihirli halka yapıyoruz. Bir tane zincirimi çektim ve içine şimdi 6 tane sık iğne dolduracağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Halkamı kapatıyorum. İkinci sıramızda da 6 tane örüyoruz. Şu uçtaki sivriliği yapabilmek için arttırmadan öreceğiz. Birazcık zor oluyor ama şöyle bu 1, 2, 3, şöyle dışarı kıvıralım. 4, 5 ve bu da 6. Evet, 6 sık iğnemizi ördük. Şimdi isterseniz farklı bir renkle işaretleyici koyabilirsiniz. Sıra başını şaşırmamak için. Şimdi bu sırada bir tek bir çift öreceğiz ve 9'a çıkartacağız. Bir tane tek örüyorum. Ufak olduğu için zor oluyor tabii birazcık. Bir tane çiftimi örüyorum. 3 kere tekrarlayacağız bunu. Ve son sık iğneme de yine çiftimi örüyorum. Şu anda 9 tane sık iğnemiz oldu. Ve bir sonraki sırada 2 tek bir çift yapıp 12'ye çıkartacağız. Bir tek, iki tek ve çift. Yine 3, yani bir sırada 3 kere arttırma yapmış oluyoruz kulakta. Ve son sık iğneme çift batıyorum. Ve şu anda 12 tane sık iğnemiz var. Şu beyaz ipi şöyle içeriye ittirelim.
Şimdi bir sıra 12 sık iğneyi öreceğiz. Dördüncü sıramızı ördük. 5'i örüyoruz şimdi. Bir sıra 12 sık iğne olarak öreceğiz. 2, 3, 4 ve 12. Evet, 5. sıramızda da 12 sık iğnemi bir sıra ördüm. Şimdi 6. sıramızda 3 tek bir çift öreceğiz ve 15'e çıkartacağız. 1, 2, 3 tane tek, bir tane çift. Tekrarlıyoruz. 1, 2, 3 ve çift batıyoruz. Üçüncü kez yapıyoruz. 1, 2, 3 tek ve çift. Şu anda 15 tane sık iğnemiz var. 7. sıramızdayız. 4 tek bir çift yapacağız. 1, 2, 3, 4 tane tek, bir tane çift. 1, 2, 3, 4 tek, bir çift. 1, 2, 3, 4 tek. Son sık iğneme de çiftimi battım ve şu anda 18 tane sık iğnemiz var. Bir sıra şimdi bu 18 sık iğneyi örüp geliyor. Evet. 8. sıramızda da 18 sık iğnemizi ördük. Şimdi 9. sıramızdayız. 5 tek bir çift yapacağız bu sırada. Ve sık iğne sayımızı 21'e çıkartacağız. 3, 4, 5 tek ördüm, bir çift. 1, 2, 3, 4, 5 tane tek ve bir tane çift örüyorum.
1, 2, 3, 4, 5 tane tek, bir tane çift. Evet, 9. sıramızda ördük. 21 sık iğnemiz var. Bir sıra 21 sık iğneyi örüp geç. 6 tek bir çift öreceğiz. Şimdi 11. sıramızdayız ve 24'e çıkartacağız sık iğnemizi. 2, 3, 4, 5, 6 ve bir tane çift örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane teki ördüm. Bir tane çift örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bir tane çift. Şu anda 11. sırayı ördük. 24 tane sık iğnemiz var. Şimdi bir sıra bu 24 tane sık iğneyi örüp gelelim. Evet, 6 tek bir çift 24 sık iğne örmüştük. 12. sıramızı da bir sıra 24 sık iğne olarak ördük. Şimdi 13. sıramızdayız ve 7 tek bir çift öreceğiz. Ve 27'ye çıkartacağız sayımızı. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ördüm. Bir tane çift örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir tane çiftimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tek, bir tane çift. Şimdi 13. sıramızı ördük ve 27 tane sık iğnemiz var. Şimdi 14. sıra dahil, 18. sıra dahil toplamda 5 sıra bu 24, 27 sık iğnemizi örelim. 5 sıra 14 dahil, 18 dahil toplamda 5 sıra 27 sık iğnemizi örelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, 14. sıra ve 18. sıra arası 5 sıra 27 sık iğnemi ben ördüm. Şimdi 19. sırada eksiltmeye başlayacağız. Kulağımızı yavaş yavaş daraltacağız. Şimdi 7 tane sık iğne örüp bir tane keseceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane örüyorum. Bir tane kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ördüm, bir tane kesiyorum. Tekrar 24 sık iğneye düşürmüş olacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve son kesmemi yapıyorum ve şu anda 24 tane sık iğnemiz var. Şimdi 20 ve 21. sırayı 2 sıra 24 sık iğne olarak örüp gelelim. Evet, 20 ve 21'i, 20 ve 21. sıraları 24x olarak ördük. Şimdi 22. sıramızda yine eksiltme yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tek örüyoruz. Bir tane kesiyoruz. 18'e düşüreceğiz. Pardon, 21'e düşüreceğiz. 2, 3, 4, 5, 6 tane ördüm. Bir tane kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tekimi ördüm ve kesiyorum. Şu anda 21 tane sık iğnemiz var. 22. sıradayız. Şimdi 23 ve 24'ü 18 sık iğne olarak 2 sıra örelim. Evet, 23 ve 24. sıraları 21x olarak ördük. Şimdi 25. sıramızda yine bir eksiltmemiz var.
1, 2, 3, 4, 5 tane tek örüyorum. Bir tane azaltıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane örüp bir tane eksiltiyoruz. Bir kere daha tekrarlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5 ve kesiyoruz. 25. sıramızda 5 ör bir kes yaptık. Şimdi 26 ve 27. sıraları 18 sık iğne olarak 2 sıra örüp gelelim. Evet arkadaşlar, 26. ve 27. sıramızda da 18 tane sık iğnemizi ördük ve kulağımızın örme işi bitti. Şimdi bu işaretleyicimi alıyorum. İpimi birazcık uzun bırakarak kesiyorum. Bir yan sık iğne kayıp şöyle kaydırma zinciriyle kapatıyorum burayı. Bir zincir çekiyorum ve ikinci kulağımızda örmüş olduk böylece. Şimdi kolumuzu isterseniz hemen başlayalım. Ona da yine sihirli halka yapıyoruz. Bir tane zincirle sabitliyorum ve içine 5 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Halkayı kapatıyoruz. Bir üst sıraya geçiyoruz ve hepsine çift batıyoruz. İkinci sırada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. İşaretleyici değil, kendi ipini şöyle koyuyorum sıra başını şaşırmayayım diye. Ve bu 10 tane sık iğneyi şu anda 3. sıraya başladık. 3. sıra ve 27. sıra dahil 25 sıra boyunca 10 tane sık iğne olarak öreceğiz. 3. sıra dahil, 27. sıra dahil toplamda 25 sıra. Bu 10 tane sık iğnemizi Öreceğiz ve kolumuzu oluşturmuş olacağız. Ördükçe 5-6 sırada bir içini sıkıcana elyafla dolduralım. Şu kısımlara çok hafif doldurdum ben. Çünkü diktiğim zaman hani gövdeye bitişik dursun istiyorum. Böyle tıkış tıkış doldurduğumuzda yukarı havaya kalkık duruyor. O yüzden bu kısımlarını doldurmadım bile. Alttan yukarıya doğru elyaf kaydıkça zaten bu kısımlara da gelecek. Ördükçe dolduralım. Üst kısımlara şu kadar bir kısma koymayalım elyaf. Ve bu şekilde 25 sıramızı örüp gelelim. Arkadaşlar 25 sıramı ördüm. İlk iki sırayla birlikte toplamda 27 sıra var. 10 sık iğnemiz var. Şimdi 28. sırada 3 tane örüp bir tane keseceğiz. Ve 8'e düşüreceğiz. Ve kolumuz bitiyor. Şimdi 1, 2, 2 kere tekrarlayacağız bu işlemi. 3, bir tane kesiyorum. Tekrar 1, 2, 3 tane örüyorum ve bir tane kesiyorum. Şu anda 8 tane sık iğnemiz var. Evet. Bir yandaki sık iğneye kaydırma zinciri yapıp bir zincir atıyorum ve birazcık ip bırakarak kesiyorum dikmek için. Ve kolumuz da bitti. Bu kısma doldurmadım, görüyorsunuz. Şu şekilde diktiğimizde hani kıvrılma payı kalacak. Gövdeye bitişik dursun, böyle kalkık durmasın diye. Evet, kollarımız, kulaklarımız da bitti. Bir sonraki videoda da bacak ve gövdesini örebiliriz. Ondan sonra da zaten elbise ve ayakkabısı kalacak. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.